Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Cheetos Flamin' Hot yiyeceğiz.
Ben yemeyeceğim ama.
Tadına da gördüğünüz gibi böyle.
Ben de bir tane yiyebilir miyim?
Dur bekle.
Dur sağlık deneyeyim öyle yiyeyim. Anne! Anne bana artık.
Rüya gel, burada su var. Acısı şimdi az geldi. Bir tane daha yiyeyim.
Ben bir tane suyumu alıp geldim.
Su vardı burada.
O senin ama benim
Ben geçmem. Bu arada acı değilmiş. Ben okulda bir tane şu kadar bir tane cin biberi ağzıma atmıştım.
Eymen ben de.
<laughs> Çok acıydı.
Eymen.
Ye.
Acı değil mi?
Evet değil zaten. Şimdi bunu ben yiyeceğim.
Ben de alayım.
At hepsini ağzına. Acı mı?
Acısı ama. Ben acı seviyorum.
Böyle güzel bir acısı var ya.
Hı.
<laughs>
<laughs>
Dur, iki tane aynı anda yiyeceğim. Bekle. Bak. İki tane.
Ben de bir tane alayım.
At ağzına onu. Bir dakika, ben şey alacağım. 3 tane ince alacağım. Şunlar.
Eymen beni bekle, anne beni çağırıyor.
Çağırmadı.
Çağırıyor mu?
Su mu istiyorsun?
Suyum var. Oo.
Göster arkadaşlara be. Büyük yiyor. Devasa. Ye şimdi onu.
Devasa.
Daha büyük. Yasak yasak.
Daha yasak mı? Bu son ama.
Tamam ben de içeyim. Yok ya da ben içmeyeceğim. Ay. Bunu da yiyeyim, video bitsin. Sen de onu ye. Aynı anda yiyeceğiz. Kim daha çabuk yutarsa. Dur. Dur sana.
Video devam ediyor.
Bu ne önce? Bak.
Ben de bir tane alayım. Miniş, miniş.
Bitir onu. Boğazıma yapıştı tozu.
Benim de.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı.
Nasıl?
Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Evet.